Sevgili arkadaşlar, merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi kısa bir gündemi değerlendireceğiz. Piyasalarda son durum nedir? Önemli gördüğüm noktaları kısa ve net bir şekilde sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi en son Bitcoin'de dört saatlik bazda bulunduğumuz noktanın bir destek noktası olduğunu konuşuyorduk. Bu noktada burada gördüğünüz kırmızı mumların olduğu noktaydı arkadaşlar. Yaklaşık olarak elli beş bin ile elli dört bin dolar bandı arası. Ve Bitcoin bu noktaya geri çekildikten sonra şurada güzel bir doji mumuyla yönünü tekrardan yukarıya çevirdi. Ve şu anda dört saatlikte gördüğümüz en yüksek noktanın da üstünde kapanışlar yapıyoruz. Buranın üstünde kapanışlar geldikçe daha da yukarıya gitmek isteyecektir. Zaten böyle olmasını bekliyorduk. Ee, yukarıda Bitcoin'de elli sekiz, altmış ve altmış dört bin dolarların hedef olmasını beklemekteydik bildiğiniz gibi. Önemli olan bu noktanın nasıl geleceği. Eğer ki çok hızlı bir şekilde gelirse Bitcoin sert hareket yapacağından dolayı dominanstaki artış muhtemelen devam edecek. Bu da altcoin'lerde biraz daha beklememize sebep olacaktır. Birazdan sizlerle dominansı ve Ethereum'u da değerlendireceğiz. Şu anda Bitcoin'de dört saatlik bazda beklediğimiz de- destek noktasından Bitcoin alıcısını buldu ve şu anda da dört saatlikteki A T noktasının da üstünde kapanışlar yapıyor. Burada kapanışlar geldikçe Bitcoin muhtemelen daha da güçlenecektir. Temennimiz yukarı yönlü hedeflerin biraz daha yavaş gelmesi. Hızlı gelirse çünkü muhtemelen dominansı da arttıracaktır. Buradan direkt dominansa geçiyorum. E, dominans verisine baktığımız zaman da en son e, saatliklerde yükseliş dalgasının devam ettiğini konuşuyorduk. Ve şu anda dört saatliğe baktığımız zaman da bir geri çekilme geldi. E, fakat bu geri çekilme daha önceki tepe noktasını şu anda kendisine destek haline getirdi. Bu da aslında dominansta yükseliş dalgasının devam ettiğinin bir işareti. Çünkü yükseliş dalgalarında bir önceki tepe noktalarının karşımıza destek olarak çıktığını görürüz. Ve her yeni harekette yeni bir zirve gelir. Şu anda dominans dört saatlikte bir önceki tepe noktasını destek haline getirmiş gözüküyor. Eğer ki buradan başlayan harekette artık bir önceki tepe noktası karşımıza direnç olarak çıkar ve burada tepe hareketleri gelirse o zaman dominansın zayıfladığını düşünebiliriz. Ama şu anda bunu görmüyoruz arkadaşlar. Bunu gün içinde yapacağı hareketler bize gösterecek. Şu an için gördüğümüz bir önceki tepe noktasının artık karşımıza destek olarak çıktı. Onun dışında günlüğe geçtiğimiz zaman da e, burada bir bulut kırılımı söz konusu e, ve geri çekilmelerde şu an için e, bulut noktasını da destek haline getirmiş dominans verisi.
Bu da artışların devam edeceğinin bir işareti olabilir. E, ama şu an için dört saatlikte buradaki tepe noktasını e, takip etmek bence daha önemli. Onun dışında en sonki videolarda size geçmişteki rallilerden örnekler vermiştim. E, ve bu rallilerde de genelde boğa döngülerinin de paranın önce Bitcoin'e girdiği, Bitcoin'den sonra büyük altcoin'lere girdiği, ondan sonra e, küçük altcoin'lere dağıldığını söylemiştim. Gene benzer bir şeyin olma ihtimali yüksek. Şu anda Bitcoin e, güçlenmeye devam ediyor. Para hala Bitcoin'e akıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. E, buradan Ethereum'a geçtiğimiz zaman da e, Ethereum'da dört saatlik takip ettiğimiz buradaki tobonun daha kırılmadığını görüyorsunuz. E, tam olarak burada boyun noktasında fiyatlanıyor. Boyun noktasını kırdığımızda buradaki derinlik yukarı doğru fiyatlanacaktır. Ve buradaki derinlik yukarı doğru fiyatlandığında da Ethereum'da A T noktası aşılıyor. Şimdi ne demek istiyorum? Ee, arkadaşlar aslında şunu anlatmak istiyorum. Bitcoin'den sonra para muhtemelen Ethereum'a girecek. Ve daha öncelerde olduğu gibi altcoin rallisinde muhtemelen ilk fişeği Ethereum'dan göreceğiz biz. Ee, Bu şu anda bana göre güçlü bir ihtimal. Çünkü boyun noktası kırıldığı zaman derinlik fiyatlanacak ve buradaki derinlik fiyatlandığında da Ethereum'da A T noktası aşılıyor. A T noktasının aşılması demek de bildiğiniz gibi güçlü bir boğa sinyali. Bitcoin'den sonra paranın önce Ethereum'a girmesi, Ethereum'dan sonra diğer altcoin'lere dağılma ihtimali biraz daha yüksek gözüküyor şu anda. dört saatlikte de buradaki boyun kısmını takip edebilirsiniz. Benzer durum Total ikinin grafiğinde de mevcut. Burada, burada da aynı Ethereum'da olduğu gibi bir tobo formasyonu var ve şu anda tam olarak boyun kısımlarında fiyatlanıyor. Zaten Total iki demek altcoin'lerdeki parayı gösteriyor aslında bize. Altcoin'lerin de en büyüğü Ethereum olduğundan dolayı paranın çoğunluğu Ethereum'da. Yani Ethereum'la Total ikiyi takip etmek e, az çok aynı şey aslında. Videoyu çok fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Genel olarak bunları takip ediyorum. Sizler de e, burada gösterdiklerimi takip edebilirsiniz. Acil bir durum olduğunda da katıl butonundan tweet şeklinde paylaşımlar yapıyorum. Gün içinde oradan da ek paylaşımlar yapıyorum. Oralara da gelebilirsiniz. E, genel olarak piyasada gördüklerim ve izlediklerim bu şekilde. Videolar hoşunuza gidiyorsa like atmayı unutmayın. Onun dışında katıl butonunu da kullanabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.